Biraz araziyi tanıtayım, ondan sonra hemen aşağı ineyim. Madran Baba rüzgar santralleri karşımda görünüyor. Çine'ye kadar gidiyor. Çine şu son rüzgar santralinin altında kavşit var. Çine de şu çıplak yerin arka tarafında olsa gerek. Şimdi böyle aşağı gelince ovayı görüyoruz. Menderes Ovası. Yani şuradan başlayayım. Şurası köşk. Sultanhisar herhalde şu. Burada bizim Atça. Hemen şu kalenin sağında da Nazilli. Bozdağ'ın şu Yazıkent hemen şu karşımda. Yazıkent. Bozdağ'ın hemen şunun altında olsa gerek. Ve burada güzel işçilik yapacaklar herhalde. Madran Baba. Horasan Yörükleri. Anadolu'nun Türkleşmesini sağlayan büyük insanlar. Ruhları şad olsun. Çanakkale Zaferi adına. Bayram Hocam'ın kulakları çınlasın. Serkan Hocam'ın da maalesef korona nedeniyle. Kendime söz vermiştim. Geçen 6-7 yıl önce işte anlattığım hikayelerden biri bu. Aşağıdan gelirken şu gördüğünüz rüzgar santralini oradan indikten sonra direkt aşağı inmiştik. Yani o bizi güneye götürdü. Orada sıkıntımız oldu. Şimdi ben de şuradaki yoldan inip duruma göre ya Güney Köyü'ne ineceğim ya da Bozdağ'ına inip oradan yoluma devam edeceğim. Burada yavaş yavaş insanlar da çıkmaya başladı. Karşıda bir çoban var. Şu aşağıda da bir koyun sürüsü var. İnşallah bir problem olmadan aşağı inerim. Evet. Hakkını helal et. Madran Baba. Yaptıkların için Allah razı olsun.
Şimdi geldiğim yoldan geri döneceğim. Şuradan da bir manzaraya bakayım. Rüzgar santralleri. Hadi bakalım. Kazasız belasız bir inişimiz olsun. İnmek zor. Yani çobanın köpeği saldırmasın inşallah. Kolay gelsin. Köpeğiniz saldırıyor mu? Yol bisikletiyle inmek zor. Açıyı biraz kaldırmam gerekecek herhalde. Bu çok önü çekiyor gibi.
Evet. Madran Baba'dan iniyorum şimdi. İnmem gereken yere kadar ineceğim. Ondan sonra güneye mi yoksa Bozdoğan'a mı? Şimdi onu karar vereceğim ama biraz saldım mı acayip hızlanıyor. Valla çok zor ya. Yani iyice sıkı da inmek lazım. Kamera açısı nasıl?